İstanbul'da boşanmak istediği eşiyle tartıştı. Kendisine müdahale eden kayınpederini silahla yaralayarak kaçtı. Kılık değiştirerek günlerce kaçmayı başaran saldırgan bekçilerin dikkati sayesinde yakalandı. Kendisini takip eden bekçilerin bulunduğu taksiyi durdurmak isteyince yakayı ele verdi. Olaya ilişkin detaylara TRT Haber ulaştı.
İstanbul Şişli'de bir adreste geçtiğimiz ay silahlı saldırı yaşandı. Eren Bayır isimli şüphelinin hedefinde boşanma arefesinde olduğu eşi vardı. Ama kayınpederi Mehmet Helvacı buna müsaade etmedi. Olayın detaylarına ve güvenlik kamera görüntülerine TRT Haber ulaştı.
Saldırgan önce kendisinden boşanmak istediği eşinin bulunduğu bu noktaya geldi. Tartışma başlattı. Olaya müdahale eden kayınpederini vurup kayıplara karıştı.
Devam tehdit ediyordu kızımı. Şu öldüreceğim, öldüreceğim ayrılırsa benden diye. Önce kızımı tehdit ediyor yani öldürmekle tehdit ediyordu. Bu madde bağımlıları hep böyle şey. Çocuk sonra 3-4 tane maddeye düştü. Ondan sonra işini kaybetti. Çalışmadı. Ben de boynumdan vurdu işte.
Eren Bayır olay sonrası da tehditlerini sürdürdü. Telefonla aradığı eşini ve çocuğunu öldürmekle tehdit etti. Kuştepe Polis Karakolu'na bağlı ekipler harekete geçti. Mahallede tedbirler arttırıldı. Bekçiler tehdit altındaki kadının evi yakınında 44 gün boyunca 24 saat nöbet tuttu. Zanlının yakalanması için 200'ün üzerinde güvenlik kamerası incelendi. Saklanabileceği adreslere baskın düzenlendi, metruk binalar kontrol edildi. Günler sonra tanınmamak için kurye kılığında dolaşan saldırganı bekçiler fark etti. Dur ihtarına uymayınca kovalamaca başladı.
Bekçilerden kaçmak isteyen şüpheli tam bu noktada bir taksi durdurdu. Taksiye doğru yürüdüğünde o taksiden kendisini yakalamaya çalışan bekçiler çıktı.
Yine kaçmaya çalıştı ama bu kez başaramadı. Günler süren çalışmanın ardından kıskıvrak yakalandı. 26 suç kaydı bulunan şüpheli çıkarıldığı mahkemece kasten öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklandı.